Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün başka bir Void Tüccarı videosuyla karşınızdayız. Bu haftaki ürünlerimizde neler var bakalım. Baro bize neler getirmiş görelim. Hızlıca modlardan başlayalım.
I can see you're no stranger to the finer things.
Merhaba Baro. <laughs> Birinci modumuz Cleanse Orokin, Prime Cleanse Orokin. Kesinlikle değmez, almayın, dukatınıza yazık, çöp bir mod. Yani daha ne kadar kötüleyebilirim bilmiyorum. <laughs> Yani ben sevmiyorum bu tür modları. Yani illa ki sadece Orokin değil, Cleaner işte, ne bileyim Infested vesaire vesaire. Scorch bir tabanca modu, ateş ve statü şansı veriyor bize. Daha çok böyle patlama hasarını oynayacaksanız güzel bir mod kendisi kullanabilirsiniz. Neden olmasın? Bunun dışında patlama hasarı dışında belki ekstra bir mod olarak kullanabilirsiniz. İşte ne bileyim corrosive eklemişsiniz. Bir de ne bileyim ateş hasarı isterseniz işte zırhlı düşmanlara karşı olabilir ama genel olarak patlama hasarı için uygun olacaktır. Primed Ravage var. Pompalı tüfek modumuz %110 kritik hasar veriyor. Korit, Kuva Sobek, işte Sobek miydi tam hatırlamıyorum o pompalı tüfeğin, Kuva pompalı tüfeğin tam hatırlamıyorum ama o tarzda işte tüfekleri seviyorsanız, pompalı tüfekleri, daha doğrusu pompalı tüfeklerin genelini seviyorsanız kesinlikle almanızı tavsiye ederim. Kritik hasarınızı güzel arttıracaktır. Kullanın. Yani alın, dukatınız varsa kesinlikle diyecektir. Son olarak Primed Charge Shell var. Ham %165 elektrik hasarı. Eğer ki bir ham hasar modlaması yapıyorsanız corrosive, ne bileyim başka elektrikle sanırım işe yarar bir şey yok. Element yok. Sadece corrosive için diyebilirim. Güzel iş yapacaktır ama ne bileyim ben birazcık da statü şansı istiyorum diyorsanız pek işinize yaramaz. Daha çok ham hasar modlamaları için güzel bir mod. Bunların arasında, bu üç arasında en iyisi bu diyebilirim. Diğer ikisi de birbirine eşit sayılabilir. O yüzden kafanızda hangi modlama varsa ona göre almanızı tavsiye edeceğim. Ama bunu kesinlikle tavsiye ederim. Bunu alabilirsiniz yani. İlla ki bir gün işinize yarayacaktır. Gelelim buna ve burada bir şey yok. Buna geçebiliyorum. Burada aksesuarlar var. Burada komik olarak Ignis Wraith'i koymuşlar. Çok garip bir şekilde. Yani bunu herhangi bir iyi bir klanın dojosundan alabilirsiniz ya da oyun İngilizce yapıp genel chat'e yazdığınızda illaki bir yardımcı olacaktır. O yüzden bunu geçiyorum. Bir tane şey silahımız var. Ne denir onun adına? Archgun silahımız var. Pek kullananı görmedim.
Oranlar ise fena değil. Archgun silahı kullanmayı seviyorsanız alabilirsiniz ama daha çok bir XP kaynağı olarak alacaksınızdır. Hani eğer almak istiyorsanız. Diğer türlü pek kullanacağınızı sanmıyorum. Yani Archgun silahı kullanan pek görmüyorum açıkçası. Bir de Vastilok var. Bu da bir işte yakın dövüş silahı olup aynı zamanda ağır saldırısıyla pompalı tüfek gibi davranan bir silah. Bir şeye benziyor. Bir tane silah vardı. Ona benziyor ama onu unuttum. Belki şuraya bir yere yazarım. Ona benziyor ama bu dediğim gibi bu da aynı şekilde XP kasmak için kullanacağınız bir silah. O yüzden varsa Ducat'ınız ve XP kasmak istiyorsanız buyurun alın. Son olarak Axi V8 Relic'imiz var. Burada Volt Prime ve Volt Prime'ın gövde ve nöroptiklerini veriyor sizlere. Nöroptikler şu anda 27 ile 30-31 plat arası değişiyor. O yüzden hani 3 tane alsanız hasbelkader bir tane çıkartmış olsanız nöroptik 30 plat, en kötü şartta da 27-28 plat kârdasınız. Bu yüzden alınabilir belki ama şansınızı güveniyorsanız, diğer türlü birazcık da 125, hatta 3 tane alsanız 250 ya 375 dukatınız çöpe gidebilir. O yüzden hani bu tamamen size kalmış. Genel olarak bu haftaki dükkanımız bu şekilde. Yani öyle aşırı OP şeyler yok. Bir tek dediğim gibi net kesin alabilirsiniz diyeceğim. Primate Revenge var. Bu ikisini de okey yani. İsterseniz alabilirsiniz ama bundan kesinlikle uzak durun. Bu haftaki pazarımız da bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Güzel bir gününüz olsun. Umarım keyifli bir alışveriş olur sizin için de. Hoşçakalın efendim. Bay bay.